Rahat istiyor musun? Sürur, emniyet, sükun, selamet arzu ediyor musun? Ehli dil olmak, sevgi, muhabbet içinde kalmayı arzu ediyor musun? Bu hallerden çok uzaksın. Bunları yalnız dille arzu ediyorsun. Şayet tam manasıyla istemiş olsaydın, sende adi şeylere karşı meyil kalmayacaktı. Nefsin ölecek, dünya bir yana olacak. Ahiret sevgisine meylin olmayacak ve nihayet bunların yerini Allah ve peygamber sevgisi alacaktı. Halbuki sen bunlardan uzaksın. Çünkü sende şehvevi sevgiler ve nefsani arzular var. Bu işler aceleyle olmaz. Bekle. Olduğun yerde kal ve kendini biraz hesaba çek. Bu halinle sana kapılar kapalıdır. Yollar sana açık değildir. Allah sevgisi içinde olmayan bir işle zerre kadar ilgin olsa, bu yolun önü sana açılmaz. Sen kesimli bir kul olsan, efendinin senden bir kuruşu kalsa, kulluktan kurtulamazsın. Allah rızası dışında olan şeylere kalbinde bir nohut miktarı meyil olsa, dünyanın manevi pisliklerinden ari ve beri olamazsın. Böyle devam ettikçe dünya sevgisi seni sarar. Nefsini şehvevi arzuların peşinden kurtaramazsın. Bu yersiz hallerin hemen birden geçeceğini sanma. Yavaş yavaş olur. Senin isteğinle olmaz. Bekle, doğru çalış, helal ye. Ta ilahi cezbe seni kaplayıncaya kadar. Sonra Allah dilerse muradın hasıl olur. O zaman olacak olur. Şum gider, uğur gelir. Uğursuzluk yok olur, nur gelir. Manen ilahi bir kisveye bürünürsün. Selamete erersin ve nihayet en yüksek mertebelere çıkarsın. O gün katımızda eminsin, ilahi sözü can kulağına gelir. Bununla hoş olur, sevinirsin. O ilahi kaynak sana açık olur. Esrar perdeleri senin için açılır. Sana her şey ayan ve her gizli beyan olur.
Kavuştuğun kaynak kurumaz. Kavuştuğun manevi zenginlik sonsuz olur. Her yandan salınan sana gelir. Ani bir duraklama olursa sakın sana bir şey gelmez diye üzülme. Bu hale eremezsin diye mahzun olma. Bekle, sabırlı ol. Altın sikkelerini bilmez misin? Her yerde dolaşır, her keseye girer. Ama sonu ne olur? Bir kere altını düşün. Parça parça herkeste boldur. Bir gün bakkalda görülür, bir gün kasapta. Daha sonra manavda ve atlarda. Dabakta, süsçüde ve her çeşit altın işi yapanlarda bulursun. Bazen adi işlerde de kullanılır. Nihayet bir dirayetli sultan sayesinde o kötü ellerden alınır. Kaplarda eritilir. Haddelerden geçer. İnceltilir, süs yapılır. Sultanlara bezek, padişahlara taç olur. İşte o çeşitli ellerde gezdi. Sonsuz zahmet çekti ve nihayet ereceğine erdi. Allah'a inan. En faydalı işleri sana O yapar. Ona güven. En güzel yola seni O sevk eder. Yalnız Onu sev ve bağlan. Bir gün en yüksek dereceye erersin ve en ulvi mertebeye kavuşursun. Kapılar açılır. Sandık kilitleri sökülür. Her gün yeni yeni alemlerin kapıları sana açılır. Süs olan altınlar her yerde aranır. Yıllarca ellerde dönen altın şimdi padişahların başındadır. Ateşlerde yanan, türlü cefa çeken o altın şimdi padişaha taç, sultana süstür. Ey iman sahibi! Kadere inan ve onun çeşmesi önünde dur. Her halde kazalara rıza göster, sabırlı ol. Ancak bu yolda hakkı bulursun ve bu uğurda çalıştığın müddet hakka kavuşursun. Dünyada çeşitli ilimlere erersin, öbür alemin ufukları sana açık olur. Bu alemden göç edince baş yardımcın hak, şefaatçin nebiler, arkadaşların salihler ve doğrular olur. Sabırla bekle, aceleci olma, razı ol. Hakkı itham altına alma, ümitli ol. Ancak böylelikle ilahi af ve keremin serinliğini ruhunda duyar ve hakkın ikramına nail olursun.